Merhaba arkadaşlar, tam sayıların negatif kuvvetleriyle devam edeceğiz. Tam sayıların negatif tam sayı kuvvetleri birer rasyonel sayıdır. A sıfırdan farklı bir tam sayı ve n doğal sayı olmak üzere A üssü eksi n bir bölü A üssü n'dir. Aslında bu nedir arkadaşlar? Ee, A üssü n'nin çarpmaya göre tersidir. Bunu unutmayacağız. Örneklerimize devam edelim. yedi üssü eksidir. Eksi bir demek yedi sayısının çarpma işlemine göre nesiydi? Tersiydi. Yani bir bölü yedi. dört üssü eksi üç. Bakıyorum pozitif ama e, negatif kuvveti. O zaman bir bölü dördün kübü şeklinde yazacağım. altı üssü eksi iki negatif kuvvet bir bölü. Her zaman negatif kuvveti gördüğümde bir bölü diyeceğim. Asla unutmuyoruz. bir bölü altının karesi şeklinde devam edeceğim. Buraya baktığımda eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti. Gençler burada parantez var. Parantezimizi asla unutmuyoruz. Neriman Hocam da illaki bahsetmiştir. Eksi yani negatifin tek kuvveti bakın. üç bir tek sayı. Önce işaretimizi belirleyelim. Eksinin tek kuvveti eksi. Hocam buradaki eksi, buradaki eksi. Evet, asla karıştırmıyoruz. Önce ifademin eksi olup olamayacağını kararlaştırıyorum. Bu eksi bir bölü demek. bir bölüden sonra ne? Eksi ikinin kübünden ne gelecek? Eksisini yazdım. sekiz gelecek. Devam ediyorum. Eksi beşin eksi ikinci kuvveti. Şöyle de gösterelim size. Bu eksi bir bölü demek karesi neyin? Eksi beşin. Buradan da bir bölü eksi beşin karesi nedir? yirmi beştir. Derste gösterdiğimiz şekliyle yapalım. Nasıl yapıyorduk? Buraya parmağımızı koyuyorduk. Bu sayımızı kapatıyorduk. Hocam eksiyi alıyorum. bir bölü karesi. Parmağımı kaldırıyordum. Neyin? Eksi onun. Eksi onun karesi neydi? bir bölü yüzdü. Devam edelim. Parantezin önemi. Parantezin öneminden bahsederken Neriman hocamız bahsetmişti. Biz de bir negatif kuvvette nasıl oluyor parantezimiz ona bakalım. Şimdi sol taraftaki ifademiz eksi ikinin eksi ikinci kuvveti. Sağ tarafa baktığımda eksi ikinin eksi ikinci kuvveti. Burada e, nelere dikkat edeceğiz? Bu eksi daima kalacak. Eksi.
E hocam bu eksi iki neyi ifade ediyor? Bu eksi iki diyor ki ben hangi sayının üzerindeysem onun kuvvetiyim. Başka hiçbirini ilgilendirmem diyecek. O zaman bu eksi tek başına kaldı. Beni diyor hiçbir kuvvet kabul etmedi diyor. ikinin eksi ikinci kuvveti demek bir bölü ikinin karesi demek. Bu da neye eşit olacak? Eksi bir bölü dörde eşit olacak. Peki buraya bakalım. Buraya baktığımızda eksi ikinin, bakın eksi ikiyi ne yapmış? Korumuş. Kim korumuş? Eksi iki korumuş. Eksi ikinin kuvveti eksi iki. Burada ne yapacağız hocam? Önce işaret belirle. Eksi ikinin negatif bir sayının çift kuvveti neydi? Pozitifti. Sonucum pozitif olacak. Baktığımda bu eksi ne yapacak? Eksi bir bölü yapacak. Üstümde, e, üstümdeki negatif üssüm bir bölü yapacak. Eksi ikinin karesinden ne yapacak? dört yapacak. Bakın burası ne yaptı? Eksi bir bölü dört yaptı. Burası artı bir bölü dört yaptı. Yani parantez varsa parantez neyi ifade ediyor? Ona çok iyi dikkat edeceğiz. Devam. Gelelim rasyonel sayıların kuvvetlerine. Şimdi normalde tam sayıların kuvvetlerini alırken ne yapıyorsak rasyonel sayı kuvvetlerini alırken de aynı işlemi uygulayacağız. Zaten yedinci sınıftan hatırlıyoruz. Ee, bakalım pozitif kuvvetini alırken pozitif kuvvetten kastedilen üçün artı üç olması. iki bölü üçün kübü. Bu şu mu demek arkadaşlar? Üslü ifadeden de bildiğimiz üzere iki bölü üçün ne yap diyor? üç kez çarp diyor. üç kez çarptığımda iki kere iki dört, dört kere iki sekiz bölü üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Peki hocam bunu böyle tek tek yazmak yerine, yani iki bölü üçü üç kez yazmak yerine şöyle yapamaz mıydım? Evet yapabilirdim. Bakın ne yapabilirdim? Bu yine ne yapılmış? iki bölü üç korunmuş. Ne ile? Parantezle. Parantezle koruduysam üç diyor ki ben hem ikinin üssüyüm hem de üçün üssüyüm diyor. Ben diyor çünkü ikisini de korudum. Parantezle korudum. Bakalım o zaman iki bölü üçün kübünü alırken ben şöyle de yazabiliyormuşum. ikinin kübü, üçün kübü. ikinin kübü sekiz, üçün kübü yirmi yedi. Devam edelim negatif kuvvetle. Ee, negatif kuvvet verildiğinde iki bölü üçün ben nasıl e, pozitif kuvvetini alıyorsam negatif kuvvette de önce ters çevrilir, sonra kuvveti alınır. Hocam neden ters çeviririm? Çünkü şu üssümdeki bakın iki bölü üç üssü eksi üç. Bu üssümdeki neydi? Çarpmaya göre tersiydi. İşte bundan dolayı ben önce ne yapacağım? İşlemimi ters çevireceğim. Ters çevirdiğimde çarpmaya göre üç bölü ikinin nesi olacak? Kübü.
Yani bu aslında buna eşit. E şimdi ben bir üstünde görmüştüm pozitif kuvvet almayı nasıl alıyordum? üç diyordu ki ben hem üçün hem ikinin kuvvetiyim. O zaman yazalım. üçün kübü bölü ikinin kübü. Bu da üçün kübü yirmi yedi, ikinin kübü sekiz şeklinde ne yapıyorum? Yapabiliyorum. Devam. Evet, sorumuza bakalım. En çok karşılaştığımız soru tiplerinden birisi bir bölü on altı eşittir iki üssü x olduğuna göre x üssü eksi bir kaçtır? Bakın x'i sormuyor. Böyle sorularda neyi sorduğu da çok önemli. Hocam nasıl yapacağım? Şurada bir tepe takla gelmiş bir sayım var. Bu tepe takla gelmiş olan sayım ne? on altı. on altıya önce ikiyi gördüm ya burada. ikinin kuvveti şeklinde yazayım. on altı iki üssü nedir? dörttür. Hepimizin bildiği üzere. Peki iki bölü iki üssü dört bir bölü şeklinde mi yazılmış? Evet. Yani ne olmuş? Çarpmaya göre tersi gelmiş. O zaman ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim? iki üssü eksi dört diye yazabilirim. E burayı biliyorum artık. iki üssü eksi dört eşittir. Buraya da ne vermiş? iki üssü x vermiş. Eşitlik varsa, bakın eşitlik varsa, tabanlar aynıysa üsler de aynıdır. Bu işlemi şöyle de yapabiliriz. Neyi okumuyorsam o ona eşittir. iki, iki, x, eksi dört. X'im o zaman eksi dört yaptı. Ama bana x üssü eksi biri soruyordu. X üssü eksi bir, eksi dördün eksi birinci kuvveti. Eksi birinci kuvvet demek direkt çarpmaya göre tersi demek. Ne yapabilirim? bir bölü eksi dört yazabilirim. Bu da eksi bir bölü dörde de nedir? Eşittir. Devam. X eşittir eksi bir ve y eşittir iki ise y eksi x üssü x eksi y kaçtır? Böyle sorularda dikkat etmem gereken şey işaretler. Gençler sakın unutmuyoruz. Tek tek yerine yazalım. Parantezimi açtım. Y iki eksi, bakın bu eksi bunun eksisi. X'im neydi? Eksi bir. Eksi bir. Bu x bakın sakın unutmayın. Üssü x eksi bir eksi y iki. Devam. Önce parantez yapılır işlem önceliğinden. Şurada bir neyim var? Eksi eksi artı yaptı. iki artı birden parantezim üç yaptı. üç üssü eksi bir eksi ikiden eksi üç yaptı. O zaman ben bunu biliyorum. Bu ne? Negatif kuvvet alma. üçün eksi üçüncü kuvveti. E bu ne demekti? bir bölü kübü neyin? üçün. E üçün kübünü de biliyordum. Neydi? yirmi yedi. O zaman cevabım bir bölü yirmi yedidir. Devam ediyoruz.
Evet, şu alıştırmalarımıza da bir bakalım. Ee, çok güzel e, dört tane örneğimiz var. iki üssü eksi üç. Neydi? Eksi demek e, üst, e, üstte ise bir bölü. Bunu aldım, tamam. Ne kaldı geriye? Bakın kapattığımızda ikinin küpü kaldı. Tamam, o da ikinin kübü olsun. Artı eksi dördün eksi birinci kuvveti. Eksi birinci kuvvet sayının direkt nesiydi? Çarpmaya göre tersiydi. Yani eksi bir bölü dörttü. Devam edelim. bir bölü ikinin kübü sekiz. Artık burası eksi olabilir. Eksi bir bölü dört. E, bu işlemi nasıl devam ettiriyorduk? Payda eşitleyerek. Ortak paydan sekiz, bir eksi ikiden eksi bir bölü sekiz. Şıklarda böyle mi gelir? Hayır, böyle gelmez. Nasıl gelir? Ee, biz tabii ki öğrendik. Bu nedir? Eksi ikinin eksi üçüncü kuvvetidir diye ne yapabiliriz? Dönüştürebiliriz. Buraya bakalım. beşin eksi ikinci kuvveti eksi eksi beşin eksi ikinci kuvveti. Şimdi asla yapmayın. Uyarıyoruz tekrar tekrar. Eksi eksi var hocam. Burası artı yaptı. Hayır, yapmadı. Neden? İşlem önceliğini biliyoruz. İşlem önceliğinde neydi? Önce üslü sayılardı. O zaman önce üslü sayılar ise eksi beşin önce bir eksi ikinci kuvvetini al. Eksi ikinci kuvvet demek bir bölü karesi neyin? Eksi beşin. Şu eksilerimizi de koyalım. Bunu da alalım. Eksi ikinci kuvvet demek bir bölü karesi neyin? beşin karesi. Devam ettiğimizde bir bölü beşin karesi yirmi beş eksi bir bölü eksi beşin karesi negatifin çift kuvveti yine neydi? Pozitifti. Bu da eksi bir bölü yirmi beşten çıkardığımda ne olur? Sonuç sıfır olur. Tekrar ediyorum, asla eksi eksi artı yapar hocam diyerekten direkt oraya ne yapmıyoruz? Atlamıyoruz. Devam edelim. Eksi ikinin eksi birinci kuvveti. Bakın bu eksi ne diyecek? Eksi beni ilgilendirmez. Ben ikinin üstündeyim diyecek. Eksi yalnız kaldı. Neyse, üzülmesin. ikinin eksi birinci kuvveti bir bölü ikidir hocam. Çarpmaya göre tersidir. Artı üçün eksi birinci kuvveti bir bölü üçtür. Çarpmaya göre tersidir. Artı dördün eksi birinci kuvveti bir bölü dörttür. Bunu işlemi artık kesirlerde toplama ve çıkarma. Kaçta eşitlerim? on ikide eşitlerim. altı ile dört ile ve üç ile ortak paydam on iki. Eksi var burada, bunu unutmuyoruz. Eksi altı artı dört artı üç ne yaptı? Artı yedi eksi altıdan bir bölü on iki yaptı. Artık buna yapabileceğim bir şey yok. bir bölü on iki şıklarda yoksa nedir? on iki üssü eksi birdir. Yani çarpmaya göre on ikinin nesidir? Tersidir. Bakalım son sorumuz. iki üssü eksi bir çarpı iki üssü eksi üç çarpı dört üssü eksi iki bölü eksi dört üssü eksi dört. Bakıyorum e, tüm sayılarımda pozitif. E, o zaman sonucum ne gelecek? Pozitif gelecek. Yani bir e, işaret incelemesi yapmama gerek yok. ikinin eksi birinci kuvveti çarpmaya göre tersi bir bölü iki çarpı çarpmaya göre tersi bir bölü iki ama nesi? ikinin kübü çarpı çarpmaya göre tersi nesi? dördün karesi bölü eksi dördün eksi dördüncü kuvveti. İşaret incelemesi yapmam gerekiyor. Neden? Negatif bir sayının kuvvetini alıyorum. Negatif bir sayının çift kuvveti neydi? Pozitifti. O zaman sonucum pozitif gelecek. bir bölü eksi dördün dediğimiz gibi dördüncü kuvveti nedir? dört üssü dörttür. İşlemlerimizi yaptığımızda bir bölü iki çarpı bir bölü sekiz çarpı bir bölü dördün karesi yazalım. Bölü bir bölü dört üssü dört. Buraları çarpacağım. bir bölü iki kere sekiz on altı. Bu da on altı. on altı çarpı on altı bölü bir bölü. Bunu da ne yapacağım? dört üssü dördü şöyle ayırabilirim. dördün karesi çarpı dördün karesi şeklinde ya da dört tane dördün çarpımıdır. İlla ki formül ezberlememize gerek yok. Şuradan devam ediyorum. Ee, şu benim ana kesir çizgim. Bu ilk sayım. Birinci sayı çarpı ikinci sayı ne yapılır? Ters çevrilip çarpılır. Buradan dört kere dört on altı sadeleşti. dört kere dört on altı sadeleşti ve cevabım ne oldu? bir olarak bulundu. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Teşekkürler. Görüşmek üzere.